Biliyorsunuz moralimizi, motivasyonumuzu eğer kimse bozamazsa ve bozdurmazsak ve bununla ilgili mücadele tekniklerini bilirsek kişiler motivasyonlarını ve morallerini iyi bilerek koçluk hizmetleri alabilirler. Peki farkı nedir? Yani motivasyon koçu daha çok kişilerin motivasyonla, moralle, e, insanlarla iletişim kurmaları, engelleri aşmaları, farkındalık ve içgörüyle olaylara kuş bakışı, teleskopik ve mikroskobik bakabilmelerini ve önünü görebilmelerini sağlar. Kişiyi güçlü ve güvenli bir şekilde bordo bereli gibi, özel kuvvetler gibi mutlu ve hızlı hem de güvenli yol almalarını sağlayan ve kişinin içine iç dinamikleri koyan koçtur. Peki bu koçluk nedir? Motivasyon koçluğu tam da bu noktada kişiyi kendinden motorlu yapan, içine jeneratörler adeta yerleştiren, moralini, tekniğini, hedefini ustaca, usta bir savaşçı gibi ama sevgiyle, şefkatle yaklaşan bir savaşçı gibi yapan ve yapılan bir e, hizmettir.